Prodüksiyon ve çekim kalitesi harika olan ikinci bölümümüze on dokuz yaşındaki Abby ile başladık. Joel'un Ellie'yi kurtardığı ameliyat odasına doğru ilerlerken kendisinin bir yansımasını gördü. Bu yansıma aslında kafamızda sürekli duyduğumuz iç sesi temsil ediyordu. Yansıması ona ameliyat odasına girmemesi gerektiğini, girerse birisini oldukça kötü bir vaziyette bulacağını söyledi. Bölümün bu sahnesinde hala saklasalar da ameliyat odasındaki kişinin Abby'nin babası olduğunu çok iyi biliyoruz. Daha sonra Jackson kasabasının yakınında arkadaşlarıyla birlikte sığındıkları evde uyandı ve aslında gördüğü şeyin bir rüya olduğunu anladık. Tabi aynı zamanda o sahne bir flashback'ti. Abby gördüğü şeyi henüz atlatamamıştı ve bu ona bir travma olarak geri döndü. Abby arkadaşlarıyla birlikte Jackson kasabasına nasıl girebilecekleri hakkında plan oluşturmaya çalıştılar. Ve aslında bu kasabaya girişin ne kadar zor olduğunu anladılar. Owen her ne kadar bir plan oluşturduğunu söylese de Abby nöbete çıktığında aslında Owen'ın kasabaya girmek için bir planı olmadığını, aksine Abby'yi geldikleri yere geri döndürmek için ikna etmeye çalışacağını öğrendik. Jesse ile Ellie devreye çıkmadan önce Ellie nöbetini Joel'da yapmak istediğini, aralarının karmaşık olsa da iyi olduğunu söyledi. Fakat çok geçmeden Joel'un çoktan nöbete Dina ile çıktığını öğrendi. Halbuki geçen bölümde olanları hatırlarsak önceki gece onlar için pek de iyi geçmemişti. Ellie'nin Joel'a sadece bir bakış atıp gittiği sahne aslında orijinal hikayede son kez sohbet ettikleri ve Ellie'nin onu affetmek için uğraş vereceğini söylediği sahneydi. Dizide bu sahnede ona sadece bakıp gittiğinden henüz aralarının nasıl tatlıya bağlandığını göremedik. Belki de bu sahnede ettikleri muhabbete gelecek bölümlerde geri dönüş yaparız. Fakat yazarlar genelde bu dizide oyundan önemli sahneleri attıkları veya değiştirdikleri için bu muhabbet hiç gerçekleşmeyebilir. Neler olacağını göreceğiz. Daha sonra Tommy'yi kasaba halkını olası bir enfekte saldırısına karşı nasıl koruyacağını ve nasıl harekete geçeceğine dair bir konuşma yaparken gördük. Kasaba halkının görevlerini yaparken veya ana karakterlerle bu tarz etkileşim içinde olmalarını görmek bence hikayeye derinlik ve gerçekçilik katıyor. Bu yüzden bu sahneleri görmek benim hoşuma gidiyor. Oldukça şiddetli bir fırtına çıktığından dolayı Tommy devreye gezen herkesi geri çağırmak istedi. Fakat Ellie ile Jesse kasabadan uzaklaştıkları için hava sakinleyene kadar sığınmak üzere bir markete girdiler. Ellie markette bir ateş böceği künyesi buldu ve üzerinde Eugene Linden yazıyordu. Hatırlarsanız bir önceki bölümde eşiyle tanışmıştık ve Joel'un kendisini öldürdüğünü öğrenmiştik. Bu bölümde de Jesse bu konuya bir kez daha değindi. Eugene'in Vietnam gibi büyük bir savaştan sağ çıkmasına rağmen Joel tarafından öldürülmesinin içler acısı bir durum olduğunu söyledi. Bu konu hala gizemini korurken her gelecek bölümde karakter hakkında daha fazla şey öğreneceğiz gibi. Abby karın içinde zar zor yolunu bulmaya çalışırken ayağa kaydı ve bölümün başında Jesse'nin bahsettiği enfekte yığınının içine düştü. Abby her ne kadar yanlarından sessizce geçmeye çalışsa da hala hayatta olan bir ordu dolusu enfekte hızla karların altından yüzeye çıktı ve kovalamaca başladı. Abby enfektelerden zar zor kurtulmaya çalışırken içlerinden birinin saldırısına uğradı ve onu kurtaran kişi Joel oldu. Dina'nın seslenmesiyle de birlikte Abby de çok geçmeden kendisinin adını öğrendi. Tabi bu fırsatı değerlendirerek onlara arkadaşlarıyla kaldıkları kulübede güvende olacaklarını söyledi Ve onları dağın tepesine yönlendirdi. Biz de seyirciler olarak o büyük ana biraz daha yaklaştığımızı anladık. Ellie ve Jesse sığındıkları markette fırtınanın dinmesini beklerken radyo telsizinden Amy'nin onlara ulaşmasıyla bir şeylerin ters gittiği anlaşıldı. Amy, Dina ve Joel'dan haber alamadıklarını söyleyince alelacele oradan ayrıldılar. Hatırlarsanız aslında orijinal hikayede bu sahnede Ellie'nin Dina ile birlikte olması gerekiyordu. Birbirlerine ısınmalarını bu sahnede daha yakından görmüştük. İkili için aslında önemli bir sahne olmasına rağmen dizide Dina'nın yerini Jesse almış. Ziller çaldı ve çok iyi kurgulanmış olan Jackson kasabasının savunma sahnesi başladı. Enfekte ordusu kasabaya doğru tüm hızıyla koşarken Tommy'yi tüm halkı mevzilendirmesini ve savunmaya hazırlamasını izlemek neredeyse Game of Thrones'un Battle of Bastards bölümündeki meşhur sahne gibiydi. Varilleri patlatınca enfekteleri yakarak öldürmeye çalıştıkları anlar neredeyse bir kale savunması gibiydi. Fakat pek etkili olmadı. Çünkü enfektelerin neredeyse tankı sayılabilecek bir türü olan kocaman bir bloater geldi ve tıpkı koçbaşı misali kasabanın duvarını yıktı. Bu da haliyle tüm enfektelerin içeriye rahatça girmesine sebep oldu. Hatırlarsanız bloaterlar enfeksiyonun dördüncü aşamasıydı. Çok nadir görülmesine rağmen bir o kadar da en tehlikelisiydi. Cordyceps mantarı konağın beyninde yıllar içinde gelişerek en son bu iğrenç görünümlü hale ulaşıyordu. Ortalık karışınca Tommy alev püskürtme tabancasını aldı ve bloater'ı üzerine çekti. Kendini ölüme hazırlamış bir şekilde beklerken alevin tüm gücüyle tüpü boşaltarak bloater'ı alt etmeyi başardı. Aslında oyunda Jackson kasabasına karşı böyle bir enfekte saldırısı yoktu biliyorsunuz. Fakat hikayeyi iki sezona ayırdıkları için böyle eklemeler yapılmış ki daha bu tarz sahne eklemelerini göreceğiz. Neyse ki bu sahneler gerçekten çok iyi çekilmiş sahnelerdi ve dizinin bütçesinin büyük bir kısmı buraya ayrılmış zaten. Jackson kasabasının savunması devam ederken Abby, Dina ve Joel'un kulübeye vardıklarını gördük ve geldik o büyük ana. Hikayeyi bilenleri de bilmeyenleri de derinden etkileyen sahneye. Sahnedeki detayları konuşmaya geçmeden önce bu sahnenin aslında orijinaline kıyasla dizide neden çalışmadığına değinmek istiyorum. Yani sahneden neden hoşlanmadığımı söyleyeyim. Orijinal sahnede aslında Joel'un yanında Dina değil, Tommy vardı. Ve aslında tüm olay Tommy'nin Abby ve arkadaşlarına Joel'u tanıştırmasıyla başlıyordu. Özellikle o sahnedeki atmosfer oyunda bambaşkaydı. Tıpkı bir western filminde atlı patlarlar çekilmeden önceki gerginlik havası vardı. Adeta fırtınadan önceki sessizlik hakimdi atmosfere. Fakat bu sahnede Dina'nın olması tüm gerginliği ortadan kaldırmış bence. Mel bir uyuşturucu iğne çıkarıp Dina'yı bir saatliğine uyutacağını söyledi. Fakat Dina buna direnmedi bile. Üstelik herkes silahlarını Joel'a doğrultmuştu bile. Ayrıca Mel'in çantasındaki Wolves patch'i de dikkatimizi çekti. Bu patch aslında diğer adıyla alınan Washington Kurtuluş Cephesi'ne ait. Bu orijinal hikayede paramiliter bir örgüt olan düşman gruplarından biriydi.
Ve başında geçen bölümde anılan Isaac Dixon vardı. Dina uyuduktan sonra Abby Joel'a ateş böceklerini en son nerede gördüğünü sordu. Joel da Ellie'yi kurtardığı hastanenin bulunduğu Salt Lake'ten bahsetti. Hatırlarsanız ilk bölümde Abby de arkadaşlarıyla Salt Lake bölgesindeki ateş böcekleri üyelerinin defnedildiği yerdeydiler. Ardından Joel Abby'ye onun hayatını kurtardığını söylese de Abby onu dinlemeden ilk darbesini indirdi. Böylece gerçek açığa çıktı. Joel Ellie'yi hastaneden kurtarmaya çalışırken gerçekleştirdiği katliamda on sekiz ateş böcekleri üyesini ve silahsız bir doktoru öldürmüştü. O doktor da Abby'nin babasıydı. Joel'un yaptıklarının bedelini ödeme zamanı geldi ve kamera yavaşça golf sopalarına döndü. Bu hikayeyi ilk defa deneyim edenler neler olacağından habersizken bilenler için bu an çok daha kötüydü. Çünkü bu sahneyi bir kez daha deneyim etmek zorunda kaldılar. Ben de her ne kadar bu yıkıcı olayı yeniden deneyimlemeye hazır olmasam da bu travmatik olayla yüzleşmek zorunda kaldım. Fakat yine de Joel'dan şu cümleyi duymak sevindirdi.
Oh, just shut the fuck up and do it already.
O sırada Ellie neyle karşılaşacağından habersiz kulübeye girdi ve biz de onunla birlikte Joel'un acıdan haykırışlarını duyduk. İçeriye girdiğinde ise Joel'un acı ve yaralar içinde yerde yatışını gördük. Bu sahne aslında oyunda çok daha şiddetliyken dizide Joel'a son darbeyi bir golf sopası değil de cop indirdi. Bu durum beni oldukça şaşırttı çünkü kendimi o son darbe sesini duymaya o kadar hazırlamıştım ki sadece boynuna bir copun saplanması oyundaki etkiyi yine veremedi. Ardından orijinal hikayede görmediğimiz ama konsept çalışmalarında hazırlanıp sonradan atılan sahneleri gördük. Ellie Joel'a şok içinde yavaşça yaklaştı, sarıldı ve elini tuttu. Aslında tam bu anda ikisi de öldü ama sadece biri nefes almayı bıraktı. Ayrıca bu sahnenin sonunda çalmaya başlayan şarkıyı kimin söylediğini anlamışsınızdır sanıyorum. Through the Valley isimli parçayı Ellie'nin oyundaki ses sanatçısı Ashley Johnson söylüyordu. Bölümün sonundaysa Abby ve arkadaşlarının artık işleri bittiği için geri döndüğünü ve Jackson kasabasındaysa her ne kadar zayiat verilse de enfekte saldırısının artık sonlandığını gördük. O sırada Jesse, nasıl uyandığını anlayamadığımız Dina ve Ellie, Joel'un bedenini kasabaya doğru taşıyorlardı. Böylece bölüm derin bir sessizlik içinde bitti. Haftaya da Ellie'nin intikam yolculuğunun ilk adımını attığını izleyeceğiz. Pedro Pascal'ı da dizide izlediğimiz son bölüm sanmayın çünkü ilerleyen bölümlerde bolca flashback sahnelerinde yine göreceğiz kendisini. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalımdaki diğer içeriklerde eğer ilginizi çekerse abone olmayı değerlendirirseniz çok sevinirim. O zaman bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.